But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Fizz pick dedik. Uzun zamandır Fizz video gelmiyor, farkındayım. Balık oynamıyoruz ne zamandır arkadaşlar, sıra gelmiyor çünkü o kadar fazla hero var ki hangisiyle video çekeceğimi şaşırıyorum, konuşamadım. Fizz oynamam istendi. Aklıma düşürdüğünüz hero'lara oynuyorum daha çok arkadaşlar şu sıralar. Her gün video attığımız için pek de yetişemiyorum. İlk vuruş rünüyle gireceğim arkadaşlar Fizz'e bu arada. Bakayım bir ne giriyorlar. Elektrik giren de var, ilk vuruş giren de var. Yeni ründe bir oynayalım bakalım Fizz'e. Nasıl olacak? Tüylü Fizz kostümümüz var arkadaşlar. Bununla oynuyoruz. Şöyle pick draft'ı yorumlayacağım. Arkadaşlar balık, bizim balık biraz kalın. Bizimki hamsi değildi. Daha çok böyle köpek balığına dönüşüyor maçlarda. Yine o tarz bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. İnşallah. Bu arada karşıda Nilah var. Nilah oyunun en güçlü, en bozuk hero'larından bir tanesi arkadaşlar. Biliyorsunuz Kai'Sa da çok OP, broken. Top 50 Draven var bizde onlara karşılık. İki nişancıları var. Çok sıkıntı. Nişancı metası var şu anda. Top'ta Garen vs Mundo var. Garen tercih ederim. Jungle'da Lee Sin Nilah var. Nilah'ı tercih ederim. Mid'de Fizz vs Veigar var. Fizz counterlıyor Veigar arkadaşlar. Yani bu matchup'ta üstünüz kazanacağımı düşünüyorum o yüzden koridoru. Bakalım nasıl maç geçireceğiz. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar video ortasında size bir kelime vereceğim. Onu yazmanızı istiyorum yorumlara. Şimdi takıma şöyle baktığımda dikkatimi ilk çeken şey şu oluyor arkadaşlar bizim matchup'larda. Rakipten outscale yiyoruz. Rakibin late'i bizden çok daha güçlü. Bizim early'de Snowball'u yakalamamız gerekiyor. Yoksa late'de outscale yiyeceğiz bu maç.
Yakalayamaz ki. Güçlü köpek avını.
Draven artı Lee Sin var. Early'si kuvvetli bizde. Rakipte Veigar ADC'ler var iki tane. Yani rakibin late'i her türlü daha güçlü bizden. O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım erken oyunu.
Kara göründü.
Erken oyuna geri düşersek zaten late'de yok ediyorlar. Erken oyunda çok üstün olamazsak late'de yine yok ediyorlar bizi. O yüzden bu maç riskli bir maç. Maçı koparacak hamleler yapmamız lazım oyun içinde.
Bir numara görmek ister misin?
Ve snowball efekte ihtiyacımız var.
Buzlu derinliklere.
Kar topuna ihtiyacımız var bu maçta. Veigar'ı ben keserim diye düşünüyorum midde. Lee Sin'in olabildiğince ganger oynaması lazım bu maç.
Şöyle biraz daha vurayım. Güzel hasara girdim. Oo, geri dönüş hasarını iyi bıraktı Veigar bana.
Korkma. Akıntı yön değiştirdi.
Şimdi o erik yiyip gelecek. İlk kanı alamayacağız gibi görünüyor. Akıllı oynuyor şu anda Veigar. Çok açık vermiyor. Yani Nilah gank atamayacağı için Lee Sin'in sürekli agresif oynaması lazım.
Gidelim.
Şu an rakip buraya girdi. Geliyorum oraya. Ah lan dayı, alamadım ilk kanı. Aha flash attı bu. Kes bunu. Oğlum neye öldüm lan ben? Ölüm özeti Ignite, evet. Hadi kazandırdık mı burayı? Oo, hepsini kestik.
Yüzercesine.
4 kill aldık, 1 kill verdik. O da ölen benim. Olan bizim balığa oldu kanka. Yapacak hiçbir şey yok. Ah lan, o büyük minyon kaçtı gözlerimin önünde. Yetişemedim. Ayakkabı itemini çektik şimdi.
Akıntı yön değiştirdi.
Ayakkabıyı çektik.
Şıp diye.
Şu an Veigar'ı kesebilirim arkadaşlar fightlarsam eğer. Bakalım bir uzaklardan bir ulti tutturursak eğer Veigar'a çok rahat yatırırım onu aşağı. Şöyle bir hasar vereceğim önce. Pat. Güzel hasarı verdim. Çıkıyorum. 5 level olduğunda ona bir ulti sallasam uzaklardan.
Onları suya gömeceğim.
Koridoru freezeledim arkadaşlar. Bana pushluyor koridor. Rakip minyon kaybediyor şu anda. Benim minyonları öldürüyor rakip minyonlar. Ben de last hit atıyorum. Son vuruş. Veigar base atmış bu arada lavuk. Ah lan Nilah, bu tarafa kaçsan var ya.
Buzlu derinliklere.
Bak bak, Leona buraya mı oluyor? Onu alayım. Yetişemedim büyük minyona. Ya abi. Bak rakip support buraya move'larken bizim Janna aşağıda farm yapmaya çalışıyor ya. Farkında mısınız bilmiyorum da Draven solo kalabilir ki çok rahat.
Gidelim. Hadi saldıralım.
Gir buna.
Beslenme zamanı.
Gir buna değilsin. Oha, nasıl kaçtı lan o ulti? What the fuck, girme girme girme. Yok kanka, ultim olmadan zor.
Yakalayamaz ki.
Oğlum öldü lan, çok iyi.
Buzlu derinliklere.
Yetti Ignite hasarı. Kötü oynamamıza rağmen kesmeyi başardık burada çünkü erken oyunu o kadar zayıf Veigar'ın arkadaşlar. Ulti tutturamadım ama kötü de dive attık. Yani yine de kestik.
Yüzercesine.
İlginç bir durum. Burada ne oluyor? Oo, beni bekliyormuş Leona, gördü beni. Leona beni gördü. Totem varmış nehirde muhtemelen. Yani biraz daha abi üstünlüğü kullanmaları lazım. Şu an takım biraz yanlış oynuyor gibi geliyor bana ama Umarım kötü şeyler olmaz. Outscale yemeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar ya.
Hadi saldıralım.
Outscale demek ki şey, bilmeyenler için. Uzayan oyunda rakip hero farkından öne geçiyor arkadaşlar. Yani rakibin hero'su üstün oluyor uzayan oyunda.
Onları suya gömeceğim.
Hani late hero'su, early hero'su var ya. Bu durumlardan çok çektim.
Yemek vakti.
Aha. Nereden geçiyorsun lan sen? Yat oğlum aşağı. Dedim lan yat aşağı Veigar. Güzel abi. İlk kuleyi de almak üzereyim lan.
Akıntı yön değiştirdi.
Ejder çıkmadan, Herald çıkmadan ilk kuleyi alacağım neredeyse. 500 canı kaldı kulenin. Buraya kimse gelmezse alırım kuleyi de. Nilah gelebilir buraya.
Ara göründü.
Leona geldi. Oha lan. Rakip support'un bak move'ları çok iyi arkadaşlar. Çocuğu beğendim şu an. Çocuk bak kuleye vurmayayım diye mesela mid'e geldi.
Onları suya gömeceğim.
İlk kule gitmesin diye. Kai'Sa tek başına lane tutuyor abi. Şu Kai'Sa'ya dive atın ya da abi Draven'ın yok etmesi lazım lan o koridoru.
Numara görmek ister misin?
Neyse plate alsınlar bari. Kai'Sa o kadar yalnız kalırken nasıl alamıyorlar orayı çözemedim.
Akıntı yön değiştirdi.
Mid'i aç kanka Herald'da Lee Sin. Aç mid'e keselim bunu.
Yakalayamaz ki.
Yat oğlum aşağı Veigar. Güzel. İşte Lee Sin yapması gereken şeyler bunlar kanka. Late de düşecek zaten Lee Sin.
Buzlu derinliklere.
Anladın mı? Yapılması gereken şeyler bunlar bak. Mundo geliyor. Şu mid açalım abi. Mid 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 mid. Pat.
Korkma.
Mid'den iki kule bak görüyorsunuz mu abi? Tertemiz kılçıksız iki kule aldık mid'den. Bir Herald'la. O mid'i açmasaydı. Kes bunu. Yat oğlum aşağı Nila. Aa.
Şıp diye.
Oğlum kule altına girerken stun yedim lan. Kaç kaç kaç. Flash attı. Of. O W yesem ölüyordum. Geliyorum. Geliyorum cana. Niye kaçıyorsun? Bait desene. Yat oğlum aşağı sen de. Gel bakayım buraya Mundo. Doktor Mundo. Mundo gel bakayım buraya. Sen de yat oğlum aşağı. Kim geliyor? Nilah geldi. Kaçamadım. Neyse şapkamız bitti. 6 kill olduk lan bir anda. Ama shutdown kaç gold? Uf, 800 gold vermişim Nilah'a. Yani rakip de shutdown'ın gitmeyeceğini isteyeceğim. Gitmesini isteyeceğim. Son kişiye gitti ya shutdown'um. Çok kötü. Bu bir tık sıkıntı oldu arkadaşlar işte. Arkadaşlar bu bir tık sıkıntı oldu. Bir tık. Nilah. Oğlum Veigar 0-5 olmuş. O Veigar var ya hiçbir işe yaramayacak. Ağır mittif koyuyoruz ya videolarda.
O Veigar hiçbir işe yaramayacak. Şöyle bir koridor totem bırakacağım arkadaşlar. Çok önemli. Bak şu bıraktığım totem var ya. O kadar önemli ki izleyin o totemi oyun boyunca. Bitene kadar yani süresi. Bak Veigar göründü mesela. Geliyorum abi. Bir dive'ımız var ona. Ya at oğlum aşağı. Oha QW öldü. Ultimin hasarını yemedi. İkinci hasarını. Bak kurtlarda biri var. Nilah kurtlara geldi o totemden. Yani rakibi abi bak rakibin üstü mü altı mı muhladığını görmemiz çok önemli. Gelin bu Mundo'ya. Gel bu Mundo'ya. Oğlum bu hasar ne? Kes bunu. Kaçırma sakın. Oğlum niye hasar yemiyor bu çocuk? Abi hasar atamadım ya. O kadar öndeyim. Hiçlik değneği çekmeden vuramayacağız mı yani biz bu adama? Çok saçma değil mi bu mevzu ya?
Yine bana görmek ister misin?
Hiçlik değneği almadan vuramayacaksak. Janna'dan güzel ulti Lee'sin hayatını kurtardı.
Onları suya gömeceğim.
Bak Garen yok, Draven yok. Biz burayı boşuna zorluyoruz abi. Biz burayı niye bu kadar zorluyoruz ben anlamadım. Gel bakayım buraya Veigar.
Yakalayamaz ki.
Nereye kaçıyorsun lan sen? Yat oğlum aşağı. <laughs> Abi base attığı yeri gördüm. Bak totemin abi attığım totemin ne kadar işe yaradığını gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane de kill aldırdı bize. Bak totem tam bitmek üzereydi. 10 saniyesi falan kalmış totemin. Yani kill aldım o totem sayesinde. Gelin bu Mundo'ya gelin. Oha oğlum beni kesiyor lan bu. Kaç lan. Mundo'ya var ya kesinlikle vurmamamız lazım. Mundo'dan abi Mundo'dan fokusumu çekmem lazım.
Korkma.
Mundo'ya vurursak olmaz. Ebedi küre çekeceğim. Normalde hiçlik değneğine giderdim.
Buzlu derinliklere.
Leona ve Mundo var ya arkadaşlar. Ama ebedi küre çekeceğim. Çünkü kill vermek istemiyorum abi. Killleri benim almam lazım. Videonun potansiyelinin yükselmesi gerekiyor. Anladınız mı? Gel bakayım buraya Nilah.
Yemek vakti.
Şöyle bir ulti sana. Çat. Yat oğlum aşağı. One shot. Bak. 2 saniyede combo bu işte abi. Fizz'in kombosu bu. Çaresiz bırakan combo.
Bunu bana görmek ister misin?
Ben kaçar. Of. O ultiyi yeseydim içeride ölebilirdim. Güzel flash koydum oraya bence. Gel bakayım buraya Kai'Sa. O da flash attı. Var mı buraya bir şeyimiz? Şaka yaptım abi, ben çıkıyorum. <laughs> Abi çok zevkli bu çar var ya, bu balık arkadaşlar zevkli bir hero ya. Blue buff çıkacak. Şu blue'yu almam lazım. Ejder çıkıyor. Lane push atmamız lazım. Artık orada sıkıştı oyun. Orayı salın abi.
Akıntı yön değiştirdi.
Orayı bir salın. Ebedi kürem bitti. O blue'yu ben alayım Draven. Bici bici Draven sal o blue'yu babana. Üzgünüm kardeşim ama o blue benim hakkım. Şu an bana sövüyor Draven arkadaşlar. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Geliyorum oraya. Yat oğlum aşağı Nila. Of. Size bir şey diyeyim mi? Veigar gelişine ulti koydu bana. Veigar'ın shutdown'ı verdik. 1K gold mu gitti? Yok. 600 gold gitmiş Veigar'a. 600 gold vermişim. Ve Veigar'ın ilk kill'i galiba aynen. 1.6 oynuyor. İlk kill'ini Veigar'a vermiş olduk. 10 kill oldum ben de. Rakibin de 10 kill'i var. Evet arkadaşlar, yorumlara ne yazalım abi? Yorumlara one shot pazi yazalım arkadaşlar. One shot pazi. Bu one shot hashtag'ine iyi alıştık kanka biraz. Hoşuma gidiyor one shot muhabbeti. Şimdi artık bak nişancıları böyle yakalayıp abi teklemem lazım aralardan. Bak tanklar mesela onları zonluyor ya. Leona ile Mundo akıllı oynuyor o konuda. Önlerinde duruyor nişancıların. Aralardan yakalamam lazım bak. Flash'ım olsa ona bir flash R denerdim ama Veigar için değer mi emin değilim arkadaşlar ya. Veigar'ı değmez şu anda.
Bir numara görmek ister misin?
Bak şu Nila'yı yakalasak şurada. Ne Lee Sin red mi alıyor?
Hadi saldıralım.
Aha Lee Sin yakalandı. Of. Oğlum nasıl yetmiyor lan hasarları? Kaç tane skill yedi Lee Sin? Kırılgan çar bir de. Gel bakayım buraya. O ulti öldü. Devam. Devam. Quadra. Yat oğlum aşağı. Kim çaldı lan pentamı? Kim çaldı lan benim pentayı? Orada var ya. Arada derede biri kilimi almış arkadaşlar. 600 gold daha shutdown verdik. Oğlum kulelerin üçünden de hasar yedim orada ya. Flash'ı öyle bir yere koyduk ki E flash'ı. Abi bak Fizz'de E flash, Q flash, R flash acayip kombolar var arkadaşlar. Harbiden balık oynamayı seviyorum ya. Hoşuma giden bir diğer hero'lardan biri de balık. Hamsi balığı değil ama bu. Biraz köpek balığı, kalın bir balık bu. Oraya bir TP. Geliyorum abi. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya. Abi direkt stun yedim. Bu nasıl? Kes bunu. Of. Oha, hasara bak. Hayır.
Abi attığım hasarı gören oldu mu? Oğlum. Adama EQW tek attım lan full candan. Ona vurduğum hasarı görmek istiyorum. Ölüm özetini göster bana Kai'Sa. Ölüm özetinin SS'ini alıp bana yolla moruk. Oğlum o Nash'i sakın vermeyin. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum felaket trolladık ama var ya, ben TP atıp öldüm. Hadi kestiniz onu. Abi Zhonya bastı Nilah. Şaka gibi bir canla. TP mi olacaktı şimdi oraya? TP olsa penta var. What the fuck? Roket kemere geç. Yürü. Ah lan bir TP var ya, TP bekleme süresinde olmasa ya da buraya atmış olsam. Ama böyle bir pozisyon olmazdı o TP atmasaydım ben. İşte oyun hep böyle zincirleme ilerliyor arkadaşlar maalesef. Şurada bir pusu atsak rakibe nasıl olur? Bak Kai'Sa'ya dive, Kai'Sa'ya dive. Çat, uf, son pikselden. Ya at oğlum aşağı. Son range'den arkadaşlar bak. Son range'den ulti tutturmak Fizz'de çok zor ama tutturunca tek atıyorsunuz ya. Ya at oğlum aşağı Leo. Leo. Bak Mundo'dan kaç kanka. Mundo bizi oyalar. Mundo'yu salın abi. Ignite bile işlemiyor çaraya. Ona Morello. Bak Morello'm bitmedi mesela. Gerek duymuyorum şu an Morello çıkmaya. Çünkü zaten tek atıyorum abi. Bak gel bakayım buraya. Bunu Mundo'yu ignore'la bak. Mundo'ya vurmayacağım. Gel gel gel. Diğerleri gelmiyor. Kes bunu.
Gidelim.
Mundo'ya... Aha gelmiş lan bu da. Oğlum çaldı sandım. Draven'da kaldı. Ben onu görmedim. Oğlum ne ara girdi lan o çalıya?
Kulaç öndeyim.
Duvarın arkasından mı atladı lan o çalıya yoksa? Eyle.
Şıp diye.
Var ya orada yanlış fokus yaptık. Ben de Mundo'yu tek sandım. Mundo'ya fokusladım. Adam da oradan çıktı. Eğer Baron'u çalsa mesela oyun uzayacak. Kaybetmeyiz ama belki yine de uzar. Orada yanlış fokus attım arkadaşlar. Bunu yapmayın sakın. Bak tank fokus harbi oyun kaybettiriyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani. Çok önemli. Morello direkt bitti. Full item'ım şu an. Şu an var ya çat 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 çat. Kafaya bak dakika kaç? Dakika 16'da full item oldum. Şu an var ya arkadaşlar adamlar daha 2-3 item çıkamamış. <laughs> 18 kilimiz var. Artı 20 yapmam lazım bu maç. Gelin lan buraya. 2 kill daha verin bana. Bak şuralar uzaklardan bir ulti atacağım. Kai'Sa 7 o ultiyi. Of of. Onun satayım hasara bakın.
Ultiyi tek yiyordu az kalsın. Bir can kaldı. Ulti mi attı lan o acaba? Pat. Onu ben alayım. Hadi 20. kill. Yes. <laughs> Çok iyi. Artı 20 yaptık. Var ya son salisede aldım 20. kilo. Oğlum Kai'Sa'nın ultimden yediği damage'i gördünüz mü? Son pikselden yedi ultiyi. Fully temiz.
Hazırım.
Baron buff'ı var. Abi süper ya. Müthiş maçtı arkadaşlar. 40k damage atmışız. 4'te 4, 3'te 3 var. 20 kill. Gayet iyi bir gameplay oldu arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.